Arkadaşlar sanırım Dev Elmo şu an gerçekten evimizde olabilir. Çünkü ben hatırlıyorum Dev Elmo yine... Bak duyuyor musun bak.
İçeriden geliyor.
Yine arkadaşlar Okan'ın evinde de aynısı olmuştu. Dev Elmo evimize geldiği zaman böyle bir şarkılar çalıyor. Evde gümbürtüler kopuyor, bir şeyler oluyor ve bir şeyler oluyor yani. Sürekli bizden böyle bir şeyler istiyordu arkadaşlar. Ben bilmiyorum, ilk defa karşılaşmıyorum bu durumla ama dediğim gibi eve geldiği zaman böyle şarkılar çalıyor, bir şeyler oluyor ve hiçbir şekilde göremiyorduk. Bakalım bugün görebilecek miyiz? Gerçekten emin değilim. Bak evde bir yerde ama gerçekten nerede bilmiyorum. Bulacağız. Ama bulsak Dev Elmo'yu ve hiç göremedim arkadaşlar. Dev Elmo'da evde hiç göremedim arkadaşlar. Sürekli böyle yani dev bir şey nasıl eve sığabilir oğlum, zaten ev ne kadar. Buradan geliyor ses. Buraya bir girelim mi? Oğlum sürekli sesler geliyor bak. Şuraya bir girelim, gel bakayım. Bak şimdi de kesildi, gördün mü? O odadan gelmiyor muydu az önce?
Evet, buradan geliyor.
Oğlum bak bu Dev Elmo ile dediğim gibi ilk defa karşılaşmıyorum evde ama. Nerede oğlum? Arkamıza geçti. Ne oldu lan? Gel bakayım. Buradan geliyor. Oğlum salondan geldiğini yemin edebilirim bak. Elmo'nun şarkısı var ya, o salondan geliyordu. Ama oğlum salonda zaten girmemize gerek yok. Dev Elmo'yu nasıl salonda bulmayabiliriz ki? Yani nasıl görmeyebiliriz?
Arkamızdan.
Oğlum ne oluyor lan? Yine arkamızdan geliyor ses. Mutfaktan geliyor şimdi. Açayım mı?
Aç aç.
Ne oluyor? Kimse var mı? Bak ben nereye girecek olursam kesiliyor ses. Duyuyorsun değil mi? Bak. Gireceğim şimdi ama girdiğim zaman da yok. Hani Dev Elmo'yu görmeme şansımız da yok abi. Hani görmeme şansımız da yok oğlum. Hani kocaman Elmo'yu, Dev Elmo zaten normal, tam normal Elmo küçük ama Dev Elmo'dan bahsediyoruz. Dev Elmo çok büyük oğlum. İstediğin kadar. Yine arkamıza geçti.
Oğlum gene de arkadan geliyor.
Gene arkamıza geçti. Oğlum elde Dev Elmo'yu mu kovalayacağız evde? Ha, buradan geliyor sadece.
Kanka gir hızlıca gir, hemen yakalayalım.
Ben girdiğim zaman kayboluyor. Bak yok. Şarkı buradan geliyordu, kayboluyor abi. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Yani ben buraya gelirsem diğer tarafa gidiyor. Yani şarkı en azından bilmiyorum. Biri dalga mı geçiyor bizde, onu da bilmiyorum.
Bak gene.
Korkuyorum kanka artık. Ben nereye geçsem aynısını yapıyor. Yani ben bu tarafa geçiyorum, diğer taraftan çalıyor. Ben diğer tarafa geçiyorum, o taraftan çalıyor. Ben anlamadım ki. Ne yapacağız böyle? Sürekli başka bir yere geçiyor. Evde Dev Elmo kovalıyoruz lan. Evde nasıl Dev Elmo kovalıyor?
Oğlum.
Kanka sıkıcı olmaya başladı. Bak dediğin gibi hızlı hızlı gidiyorum, gene yok. Nerede oğlum? Buradan geliyor ses. Bak girdiğim anda odaya ses kayboluyor. Yani ses kesiliyor. Ve Abi vallahi komik değil. Gerçekten sıkıldım ha. Abi korkuyordum videonun başında ama böyle olmaması lazım abi. Beni bir oraya bir oraya sürüklüyor lan. Bu ne böyle? Bak buraya geldim, burada da ses kesildi. Sese doğru ne zaman gitsem ses kesiliyor. Ne yapacağız biz bunu, nasıl şey yapacağız?
Hiçbir fikrim yok.
Güvenlik kamerası falan mı koysak hani?
Ha, gitme, bir şey bulamıyoruz zaten.
Gitmeyeyim. Gitmezsek. Devam ediyor mu?
Evet.
Tamam. Bu sefer de buraya gidelim ya. Madem bak hayır gitti, şarkı geldiği yere gidiyoruz, ses kesiliyor.
Çalsın dursun.
O zaman ben de gitmiyorum. Gel oturalım. O gelsin lan.
Şaşırtalım mı? Koşarak gidelim hemen. Hemen koşalım.
Koşalım mı?
Şaşırtalım. Koş. 3.
Bir koş.
Şaşırmadı, işe yaramadı bu da.
Şaşırmış, işe yaramadı. Abi.
Ama bak, ama biraz yaklaştık. Fark ettin mi?
Abi daha ne kadar hızlı koşabiliriz? Evde koşamıyorum ki ben.
Bak.
Bak gene arkaya geçti. Abi.
Hemen kayboluyor ya.
Ve nereye kayboluyor abi? Bu şarkı nereden geliyor? Bak buradan geliyor. Bak buradan geliyor. Geri girdim bak. Daha çalıyor lan. Bak kesildi.
Aha.
Allah kahretsin. Çalıyor dedim ama. Dur. Sessiz mi girsek bu sefer?
Olur, deneyelim.
Neredeyse bak. Şurada bir duralım. Gel şuraya bir nereye saklanalım?
Şuraya girelim.
Mutfağa mı? Gel.
Aynen.
Tamam burada saklanalım abi. Tamam mı? Şarkı geldiği anda sıfır ses gidiyoruz, tamam mı?
Tamamdır.
Nereden gelirse gelsin sıfır ses. Belki
Dur dur. Hafif hafif geliyor, hafif hafif. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
sessiz gideceğiz. Sessiz sessiz. Daha kapıdan girmedim oğlum ya.
Nasıl hissetti ki?
Bilmiyorum. Evden çıkıyormuş gibi yapsak.
Olur.
Ama evden çıkınca nasıl duyacağız sesi? Sesi duymayız ki bu sefer. Ses gelse de duymayız.
Çıkıyormuş gibi yapalım. Saklanalım bir yerde.
Tamam hadi evden çıkalım.
Yemek yiyelim ya.
Yemek yiyeyim, anahtarı alayım hadi. Bir de onu deneyelim bakalım, o nasıl olacak. Bir de evden çıkıyoruz. Evden çıkıyoruz. Oğlum işe yarayacak mı ki? Gerçi ne yapacağız başka da?
Deneyelim.
Tamam anahtarı aldım.
Gidelim hadi ya.
Tamam hadi gidelim, boş ver ya, çalsın. Bir zararı yok herhalde. Ya çıkalım çıkalım. Çıkalım. Kapıyı kapattık. O kadar değil lan, dur.
Ha, gitmiyoruz mu?
Eve gireceğiz.
Yemek yemeyecek misin?
Hayır. <laughs> Hayır. Bak hala çalıyor, duyuyor musun? Video duyuluyor mu acaba? Açalım. Bak kapıyı açtığım zaman duyacağım bak şimdi. Geliyor geliyor.
Oğlum sessiz olmak da işe yaramamıştı ki. Niye sessiz giriyoruz? Hızlı koştuk işe yaramadı. Sessiz girdik işe yaramadı. Acaba odalara güvenlik kamerası falan mı koysak? Belki öyle işe yarar. Bak buradan geliyor yine. Ne yapacağız abi? Tamam, bizden bir şey istiyorsa onu yapalım. Yani hiçbir şekilde bizde şey de yok. Sadece şarkı var arkadaşlar. Yani şarkı olmasa bizden bir görev, bir şey, hani bir şey istese en azından onu yapacağız diye. Gel oturamıyoruz öyle, yapacak bir şey yok. Şarkı gelip duruyor. Şarkı çalacak. Evde sürekli bir şarkı mı çalacak? Ben oraya gidiyorum, oradan şarkı çalıyor. Diğer tarafa gidiyorum, diğer taraftan şarkı çalıyor. Ve odanın kapısına adım attığım anda şarkı duruyor. Hızlı koşmayı denedik, olmadı. Sessiz girmeyi denedik, olmadı. Başka ne yapabiliriz ki?
Yoruldum vallahi yoruldum.
Vallahi yoruldum kanka, evde gezip duruyoruz ya. Bir de güvenlik kamerası koyacağız o zaman, yapacak bir şey yok. En azından şarkı yani develmeyi görürüz belki kameradan. Yapacak bir şey yok. Bu ne oğlum? Bu sefer de mutfaktan geliyor. Bak kapıyı kapatmış. Kapı açıktı. Bak şimdi kapıyı bak, adım atmadan kapı şey şarkı. Ha. Bu ne lan?
Aynen.
Bana kurabiye ve süt verin, evden gideyim. Elmo. Bak. Bana kurabiye ve süt verin, evden gideyim yazıyor.
Ne yapacağız? Kurabiyemiz yok, sütümüz yok. Hadi sütü bir şekilde.
Süt buluruz belki de kurabiyeyi nereden bulacağım ki?
Yapalım.
Nasıl yapacağız oğlum kurabiye sen?
Yaparız.
Ben makarna yapmayı bilmiyorum. Yumurta kırmayı biliyorum. Tek sen diyorsun ki kurabiye.
Var mı malzeme?
Kanka.
2 yumurta, bir tane şey getir. Kabartma tozu.
Yumurta var da süt yok.
Çikolata yap. Çikolatalı.
Süt yok birader.
Ayran mayran bir şey ayarlarız. Kandırırız.
Ayran mı yapsak? Ayran da yok.
Değil mi? 2 yumurta ver bana.
Tamam.
Fırına atarız hemen.
Fırına yumurtayı mı atacağım?
<laughs>
Al. Ama başka ne yapacağız ki?
Şekil verdik mi sıkıntı yok.
Ya abi kurabiye nasıl yapacağız ki?
Acaba yumurta koysak?
Kendi mi yapacak? <laughs> Abi kendi nasıl?
<laughs>
Gene geliyor. Tamam yapıyoruz. Abi nereden bulacağım ben süt kurabiyeyi?
Ayran mayran bir şey karıştıralım.
Ayran yok kanka, neyle karıştırayım?
Ayran yapılsın, onu da yapalım.
Ay yapılsın bunlar. Bunlar yapılsın. Ama yok. Yoğurt da yok. Kanka biz fakiriz. <laughs> Yok kanka.
Like
Ya varsa da bilmiyorum neresi. Evet. Yapmayacağız kanka o zaman, yumurtaları ver, bozulmasın bari. Ya da alternatif bir şey mi koysak?
Öyle mi?
Hani ekmek yoksa pastayı yiyeceğim. Su koyalım. Su içsin ya, su koyalım.
Yumurtayı olur bir su koyalım.
Al soğuk su. Mis gibi.
Oh.
Mis gibi soğuk su.
Ben nasıl?
Koy. Tamam biz içeriz videodan sonra. Şunu bir gönderelim de. Çıkıyorum o zaman. Sese doğru gidiyorum. Ama böyle olmaz yani. Kurabiye pasta şey, kurabiye süt istedi. Tam da bak kapıyı kapatacağım bak şimdi. Kapı açık kalırsa bil ki içeri girdi. Kapıyı kapatıyorum. Kapı kapalı. Şarkı nerede?
Nerede? Oğlum.
Burada mı?
İşe yaramadı ya.
Ulan ben de şaşırdım da yok. Ben de beklemedim konuşmanı.
Belki yakalarım dedim. Hani tek kişi koşturursa.
Ne yapacağız? Aa dur. Mutfaktan şarkı gelene kadar bekledim.
Tamam.
Çünkü kurabiye bak.
Ya oturdum şimdi oturdum ya.
Kurabiye ve süt istedi. Mutfaktaydı. Mutfağa girdiği zaman ama mutfağa girmemiş bak, kapısı kapalı. Mutfak buradan geliyor. Salondan geliyor. Göreceğiz ama ne zaman? Yani denk geleceğiz. Şimdi kurabiye ve süt istemişti. Biz de bırak kurabiyeyi, süt de yok, ikisi de yok, yoğurt da yok, ayran da yok.
Su koyduk.
Su koyduk. <laughs> Yapacak bir şey yok. Su koyduk.
Koşturdu o kadar.
En azından bir şey koyduk. Bilmiyorum.
Gene geliyor.
Kanka sıkıldım gerçekten videoda. Oğlum aynı. Kapı açık, kapı açık. Girmiş içeri. Girmiş. Burada mısın? Abi bak kapıyı açtım yine gitsin. Not bırakmış mı yine? Yok, bana kurabiye ve süt verin evden gideyim yazıyor. Abi vallahi sıkıldım. Vallahi çıkalım bitirelim mi diyor o zaman. Yapacak bir şey yok oğlum.
Yapacak bir şey yok kanka.
Çünkü yani gezip duruyorum saçma sapan evde. Evde gezip durmama rağmen ne bir şey geliyor ne bir şey bitiyor. Biz de ona kağıda not mu yazsak? Dur şuradan kalem.
Olur.
Biz de ona bir şey yazalım. Kurabiyemiz yok yazalım ya. Şuradan kalem alayım.
Dur be.
Harbiden bir dur artık ya. <laughs> Bu ne arkadaş? Allah Allah. Ben de ona not yazacağım. Gel. Bir tane not. Süt ne? Süt ve kurabiye vermezseniz evden asla gitmem.
Ne öyle yaptı onu ya?
Elma. Lan ben not yazmaya geldim. Yeni not yazmış. Az önce yazmıyordu. Biz mi okumadık, yanlış okuduk? Nasıl yanlış okuyabiliriz lan? Süt ve kurabiye vermezseniz evden asla gitmem. Elmo.
Suya da ellememiş bu arada.
Evet. Suyu geri dolaba koy. <laughs> Suyu geri dolaba koyun, biz içeriz. Ama oğlum bir dakika ya. Ben onu not yazmaya geldim. O yeni bir not yazmış. Ne yapacağız şimdi? Süt ve kurabiye yok. Üstünü mü çizeyim şöyle? Karalayayım bakayım ne yapacak? Bak kalem de bırakayım ben. Gerçi kendi kalemim var, yazabilirim. Ama dursun hadi. Gel gidelim. Bu ne oğlum? <laughs> Ben ilk de yani dev elmo ilk defa evime gelmiyor. Bu ikinci oluyor arkadaşlar ama. Ya abi neredesin ya? Amacı ne anlamıyorum ki, böyle yani sürekli ses çıkarıp gidecekse amacı ne arkadaşlar? Anlamıyorum, otur ya, gitmiyorum kardeşim böyle. Videomuzun da sonuna geliyorum arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geleceğim. Bu şekilde yapacak bir şey yok. Çünkü sürekli şarkı çalıyor ve gözükmüyor. Güvenlik kamerası koysak muhtemelen onda da bir sıkıntı olacak. Yani göstermeyecek kendini. Bilmiyorum. Ama bu şarkı evde bu şarkıyla mı yaşayacağız sürekli? Hangi odaya girersek başka odada şarkı çalıyor.
Ben memnunum kanka.
Elmo is world. Tamam gel gidelim. Yapacak bir şey yok.
Gidiyoruz mu?
Çıkalım harbiden evden çıkalım o zaman. Yapacak bir şey yok. Belki not yazmıştır. Ona bakalım sonra harbiden çıkalım kanki. Belki geldiğimizde artık sıkılıp gider yani. Öyle iş mi olur oğlum?
Yani gitsin artık.
Harbiden git artık yani. Notta hiçbir şey yok. Yani bakacağım bir dakika ya.
Gidelim.
Ne olur ne olur. Süt ve kurabiye vermezseniz asla gitmem. Tamam. Bir şey yok. O zaman çıkalım kanki harbiden. Yapacak bir şey yok kanki o zaman yani. Her şarkı da keselim lan.
Dolaba mı girdi? Kanka dolaba girmiş olmasın?
Hadi lan. Dolaba girdiyse şarkı nereden çalıyor?
Yok.
Kanka.
Dışarıdan.
Buradan geliyor bak.
Çok içeriden geliyor.
Buradan gelmedi mi? Bir dakika kapıyı kapatacağım da yüksek gelmesi lazım. Sesi anlamıyorum çünkü. Işık gitti. Dur. Buradan mı gelecek acaba? Bak. Dışarıdan geliyor. E çıkmış o zaman.
İyi.
Bitti mi?
Yani. Gitti. Eve de gel.
Dur, evden ses gelecek mi şimdi peki? Hayır. Tamam, bitirelim o zaman.
İyi.
Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Gerçekten böyle bir şey planlamıyordum. Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum ama nasıl bir video oldu onu da anlamadım. Ne yaptık onu da bilmiyorum ama kendinize iyi bakın. Buradan kanalıma abone olursanız 3 tane de farklı video çıktı. Hangisini izlemiyorsa izlemeye devam edin. Devam eden bir şekilde intikam almamız lazım. Gerçekten bugün canımı sıktı biraz. Bir şekilde intikam almamız lazım. Onu da nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli biliyorsunuz. Çünkü 5 videoyu yoruma koyuyorum. Ama bu videoda koymayı unuttuk. Neyse. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.